Rüyada havuz görmek. Rüyada havuz görmek eli açık, geniş gönüllü, yardımsever ve yüce duygulara sahip olan bir kimse demektir. Rüyasında havuz gören kişi, bu yüce gönüllü kişinin desteğini alacaktır. Havuzun içinde temiz su olması çok iyidir. Bu rüya sahibinin şansının ve kısmetinin açık olduğuna, hep ileri gideceğine ve başarılı işler yapacağına delalet eder. Ve kişinin sıkıntılarından, yaşadığı üzüntü ve zorluklardan tamamen kurtulacağı anlamına gelir. Eğer bir kimse havuzdan dini bir vecibeyi yerine getirdiğini görürse tüm dertlerinden kurtulacaktır. Bazı rüya tabirlerinde havuz kadını simgeler. Eğer havuz doluysa hem hoş hem de aklı başında bir kadına delalet eder. Dolu bir havuzdan su içtiğini gören kişinin de bu özelliklerde bir hanımla izdivaç yapacağı yorumu yapılır. Rüyada havuza girmek. Rüyada havuza girmek, rüya sahibinin ilim irfan sahibi olacağına, alim kişiler arasına gireceğine, itibar kazanacağına ve insanlara yol göstereceğine rivayet edilir. Kişinin çalışkanlığı sayesinde makam sahibi olmayı başaracağına, işini en iyi şekilde yapacağına, bu sayede ün kazanacağına işaret eder. Rüyasında havuza girdiğini gören kişi ticaret ehli olur, kendi işinin başına geçer ve kendi patronu olur, karlı işler yaparak kazanç elde eder diye açıklanır. Rüyada havuza atlamak. Rüyada havuza atlamak, kişinin gireceği tehlikelere ve risklere işarettir. Bu rüyayı gören kimse hem özel hayatında hem de iş yaşamında bazı riskler alır ve bu riskler sonucunda da başarı kazanır. Bazen de böyle bir rüya ferahlama anlamına gelmektedir. Bu rüyayı gören kişi eğer sıkıntıdaysa maddi manevi tüm sıkıntılardan feraha erer. Rüyada havuz içinde balık görmek. Rüyayı gören kişinin, aile büyüklerinden birinin önayak olması sayesinde yüklü miktarda bir kazanç sağlayacak bir iş yapacağına, bu iş sayesinde sorunlarının maddi boyutunu çözüme kavuşturacağına, istediği ve hayalini kurduğu şeyleri yakın bir zaman içinde elde edeceğine, varlık ve bolluk içinde bir hayat süreceğine ve hayır işleri ile uğraşıp insanları mutlu edeceğine tabir edilir. Rüyada havuz içinde balık avlamak, ortaya konulan bir projenin çok ses getirmesi ve birçok kişi tarafından takip edilmesi sayesinde daha önce olmadığı kadar rahat bir hayata sahip olunacağı, eğitimle ilgili olarak çok önemli ve büyük getirisi olan bir karar verileceği ve zor zamanların geride kalacağı anlamına gelir.
Rüyada havuz içinde yılan görmek. Çok iyi ve kazançlı bir şekilde giden iş hayatını kıskanan bir kişinin bazı ayak oyunları yapıp rüya sahibini zor duruma düşüreceğine, ancak rüya sahibinin bunu göstereceği sabır sayesinde bertaraf edeceğine, yeni bir işle ya da proje ile ilgili olarak bazı kararlar verileceğine ve bu kararlar sayesinde hayatın düzene sokulup eskisinden daha iyi bir hal alacağına delalettir. Rüyada havuz içinde tavşan görmek, gerçekleştirilen projelerin uzun soluklu olması ve her zaman çok kazanç getirmesi sayesinde haneye bolluk ve bereket hakim olacak, yeni bir iş için teklif alınacak, zararlı bir alışkanlık terk edilecek. Eğitim hayatı için yardım isteyen bir kişiye bu konuda destek olunacak ve hayırsız bir kişinin haneden uzaklaştırılacağına işarettir. Rüyada havuz yapmak. Rüya sahibinin iş konusunda adım atacağına, eline geçen parayı işlerini büyütmek için harcayacağına, bazı fırsatların vaktinde değerlendirilmesi ile sorunların bir kısmının çözüm bulacağına alamettir. Rüyada havuz yaptırmak, sonu karlı bitecek bir işe bir dost tavsiyesi üzerine ortak olunacağı, işsiz geçen uzunca bir dönemin ardından hayal edilen işe sahip olunacağı, ele geçen kazançla yeni iş kurulacağı, şansın döneceği ve rahata erileceği anlamına gelir. Rüyada havuz içinde bebek görmek. Sorunlu geçen bir işin gösterilecek iyi niyet sayesinde kolay bir şekilde tamama erdirileceğine, kazançlı bir işe girip mal mülk sahibi olunacağına, birçok iş fırsatı yakalanacağına, bol kazanç getirecek bir işe girileceğine, ruhsal ve parasal olarak çok rahat ettirecek bir karar verileceğine, anlayışlı ve hoşgörülü bir kişi ile evlenileceğine ve evlat sahibi olunacağına yorulur. Rüyada havuz içinde çocuk görmek, aile içindeki mutluluğun ve huzurun günden güne daha da büyüyeceği, sorunların aşılacağı, uğranılan zararın telafi edileceği, sağlık sorunlarının kısa süre içinde tedavi edileceği ve hasret çeken kişilerin en yakın zaman içinde kavuşacağı anlamına gelir. Rüyada içi balık dolu havuz görmek. Rüyayı gören kişinin, işle ilgili olarak çok büyük kazançlar elde edeceği, kendisine büyük bir özgüven sağlayacak, başka işlere girme ve daha fazla kazanç elde etme konularında yeni fikirler verecek bir ortaklık kuracağına, bu ortaklık sayesinde rahat nefese alınacağına ve ferahlığa çıkılacağına delalet eder. Rüyada içi para dolu havuz görmek, zorlukla geçecek bir dönemin ardından bol kazanç geleceğine, işlerin sürekli artacağına, haneye bolluk ve bereket dolacağına işarettir. Rüyada havuz içinde taş görmek. Beklenmedik bir durumdan ötürü çok sıkıntılı bir işe girmeye, çok büyük sorunlarla uğraşmaya, yapılan işlerde mal mülk kaybetmeye, güzel giden bir işte bir anda zarar etmeye, mevki makam kaybetmeye, aile bireyleri ile tartışma yaşamaya, yakın bir arkadaşın ihanetine uğramaya ve çok istenen bir konuda hayal kırıklığına uğramaya yorumlanır.
Rüyada havuz içinde tahta görmek, iş hayatında işini her durumda yoluna koyan, neredeyse her kademede tanıdığı bulunan ve bu sayede istediği her şeye sahip olan bir kişi ile bir sorun yaşanacağına, bu kişi ile mal konusunda uzun bir süre boyunca tartışılacağına ve sonunda maddi olarak kayba uğranacağına delalettir. Rüyada havuz doldurmak. Binbir türlü zorluğu aşıp iş yapmaya, kazancı artırmaya çalışmaya, yeni işler denemeye, ortaklık kurmaya, işbirliği yapıp para kazanmaya yani zengin olmak için türlü girişimlerde bulunulacağına, bu girişimlerin bir kısmının kazanç getireceğine ve rüya sahibinin kendi yağında kavrulup gideceğine tabir edilir. Rüyada hortumla havuz doldurmak, büyük bir kazanç kapısı bulup para biriktirmeye, zengin olmaya, yeni bir eve ya da iş yerine sahip olmaya, birçok kişiye iş olanağı sunmaya, rahat bir hayata sahip olmaya ve büyük başarılar kazanarak sorunlardan kurtulmaya yorulur. Rüyada havuz üstünde yürümek. Elde edilen kazancın sermaye olarak kullanılması sayesinde iş dünyasında büyük bir adım atılacağına, kazancın yapılacak işler ve gerçekleştirilecek projeler sayesinde artacağına, hayırlı ve iyi kalpli bir kısmet ile dünyevine girileceğine, aile bireyleri ile mutlu bir hayata sahip olunacağına ve birçok iş fırsatı elde edileceğine alamettir. Rüyada havuz üstünde durmak, iş hayatına adım atmak için fırsat beklemeye, yeni kararlar almaya, bu kararlarla ilgili olarak bazı adımlar atmaya, gösterilecek sabırla birlikte sorunları çözmeye ve rahat bir nefes almaya delalettir. Rüyada havuz yaptırmak. Rüyayı gören kişinin, yakın bir arkadaşı ya da bir akrabası ile yapacağı büyük bir iş için hazırlık yapacağı, bu hazırlığın ardından iş dünyasına çok hızlı bir giriş yapacağı, büyük başarılara imza atacağı ve sorunlarını ve sıkıntılarını kısa süre içinde ortadan kaldıracağı şeklinde yorulur. Rüyada büyük havuz yaptırmak, kişinin yaşadığı sağlık sorunundan kurtulacağına, yeni bir sosyal hayata adıma atacağına ve ortaya koyduğu her projede daha çok sözü geçen biri olacağına işaret eder. Rüyada havuzun dibine dalmak. Hayal edilen her şeye sahip olunacağına, maddi ve manevi olarak çok rahat edileceğine, sorunların biteceğine, hedeflere kısa süre içinde kavuşulacağına, anne ve baba için çok güzel bir sürpriz gerçekleştirileceğine, hayırlı bir kısmette dünya evine girileceğine, yakın bir zamanda da vatana ve millete hayırlı bir evlada sahip olunacağına yorulur. Rüyada havuzun dibinde kalmak, kısa süre için bol kazançlı geçecek ve rahat ettirecek bir işin ilerleyen zamanlarda birçok soruna neden olacağı ve günden güne daha fazla zarar getireceği anlamına gelir. Rüyada havuz boşaltmak. Dertlerin ve sıkıntıların sona ereceğine, kafanın rahat olması sayesinde başka işlerle ilgilenileceğine, ancak daha sonra büyük sorunların baş göstereceğine delalet eder. Rüyada büyük havuz boşaltmak, çok sevilen bir işte makam kaybı yaşanacağına ve iflasın eşiğine gelineceğine yorumlanır.